Evet arkadaşlar, şimdi bakın bunları okuyacağım. İlki vesika, vesikalık ve vesikalık ve biyometrelik.
Biyometrik.
Biyometrik. Şimdi ikinciyi okuyacağım.
Evet.
Birazdan evet. Tamam, görürsünüz zaten. Şimdi hazır mısınız? üç, iki, bir. Pa, pasa, pasaport, pasaport, vize.
Evet.
Şimdi sarı. Sarıda gördüğünüz gibi siyah yazıyor. Kim, kimlik, kimlik, ehliyet. Kimlik, kimlik, ehliyet.
Ehliyet, evet.
Şimdi yeşile. Yeşile beyaz yazıyor. Foto, foto tam, tap, foto tap. Şimdi de sonuncuyu mavi.
Evet.
Evet. Görürsünüz. Dış, dış, dış çe, dış çe, dış çekim, dış çekim.
Evet. Bir de şu karşıdaki tabelayı okuyabilir misin?
Yok artık.
K ile yazıyor kocaman.
Kocaman mı?
K ile başlıyor. Şu şu Eymen şurası.
Göremiyorum.
Beyaz yanı ışık yanıyor ya anneciğim orada.
Ha. Kuru, kuru yem, yemiş. Kuru yemiş.
Oley, aferin.
Arkadaşlar kuru yemiş yazıyor.